Evet değerli takipçilerim, şu anda tıbbi aromatik bitkiler bahçemizde ata tohumları ektiğimiz şu an bitkilerimiz burada. Şu an salatalık bitkimizin tam yeşil olanını size gösteriyorum. Evet, şurada salatalıklarımız. Ancak biz ne yapmıştık? İlk ürünümüz olan salatalığımızı dokunmamışız. Evet, şurada şu an kabak şeklinde sarı. Onun tohum olmasını bekliyoruz arkadaşlar. Onu ne yapacaktık? Tohum olarak kullanacaktık. Yine yeni oluşan salatalıklarımız şurada mevcut. Bunları biz peyderpey alırken ne yaptık? Tohumluk salatamızı özellikle bekletiyoruz arkadaşlar. Tohumluk salatamız biraz daha olgunlaşınca onu alıp kurutup tohum olarak bekleteceğiz. Ata tohumumuzdur. Verimli bir tohum. Bu tohumumuzu çoğaltacağız. İsteyen arkadaşlarımıza vereceğiz. Tohum alışveriş yapacağız. Değerli arkadaşlar, buradaki bitkilerimizden aşamalarını size göstermek istiyorum. Şu anda burada altın çileğimiz var. Altın çileğimizden bu sene bayağı yedik. Ayrıca yine kabaklarımız var burada. Sakız kabağımız. O da olmak üzere. Onları da ata tohumu olduğu için onları da kurutup saklayacağız. Yine salatalıklarımız var. Salatalıklarımız. Aşağıda neyimiz var? Stevia bitkimiz var. Saygıdeğer takipçilerim, şu anda sizlere bitkilerimizin aşamalarını göstermek istedim. Sakız kabağımız bak şurada sararmış durumda. Onu da tohumluk olarak ekeceğiz ve tohum elde edeceğiz. Şimdi ben ata tohumlarımızdan Tohumluk olarak ektirmiş olduğum salatalığımızı şuradan koparıyorum. Evet arkadaşlar. Şu an kopardım. Şu an sapsarı, kavun sarısı şeklinde. Şimdi bunun içerisindeki tohumumuzun şeklini size göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet. Tohumlarımız. Şöyle bıçağımız var. Bıçağımızla bir ortadan bir keselim arkadaşlar. Böyle bir ortadan keselim. Bakalım ne olmuş. Ve evet değerli arkadaşlar. Evet, salatalarımız, tohumlarımız gayet olmuşlar. Şimdi biz bunları çıkarıp kurutacağız ve dostlarımızla paylaşacağız. Bizi takip etmeye devam edin. Kanalıma abone olun. Hepinize teşekkür ediyorum.